Bakıyorum çekiyor.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün e, Gediz Mahallesi altmış altı evler üzerinde otoban kenarındayız. Karşımızda Yeşil Dağlı, kaytan bıyıklı Süleyman abimiz var. Cam gibi gözleri var. Eskiden gençlikken de yakışıklımış, şimdi de yakışıklı ama e, onun bahçesinde şöyle bir zeytin ağacı aşısı yapacağız. Bu ağaçta gelen yapmış, giden yapmış, bir türlü burada tutmamış aşı.
Tutmadı.
Ee, biz de yapacağız inşallah burada. Buna bir kabuk aşısı gerçekleştireceğim. Şöyle çizdim burayı. Anacını aldık bir yerden. Bakalım Süleyman abimizin gönlünü alabileceğiz mi? Bu şöyle bir kabuk çıkarttık. Bu aşıyla efendim geçerli olursa ne mutlu bize. Bakalım bir Süleyman abimizin şuradan şöyle Süleyman abi görüyor musun?
Görüyor. Hı hı, gayet net.
Şuradan şöyle bir yer alacağız. Şöyle çiziyoruz. Daha önce Süleyman abimize ne yapmıştık?
İncir.
İncir aşısı.
Gayet güzel tuttu.
Komşulara da yapmıştık burada. Onlarınki de tutmuş. Hem dut, ceviz meviz de yapmıştım Süleyman abi.
Evet.
Cevizi koruyamamış, kırılmış. O ablamız. Şuradan kabuğu kaldırıyoruz Süleyman abi. Diyorsun İlyas bunu yaparsan diyorsun tamam. Tuttu diyeceksin değil mi Süleyman abi?
İnşallah.
Bizim reklamımızı yapacaksın mı?
İnşallah.
Süleyman abimiz de çoktan beri tanışırız yani. Şimdi bunu böyle aldık. Şuraya yaptık. Şöyle bandımızı da çıkarmak zor oldu ama çıkardık sonunda.
Evet, yirmi gün sonra Süleyman abim bunu açacak. İnşallah tutar.
İnşallah.
Aynı yere basabilirsin. Kapat Süleyman abi.